Sevgili seyirciler, bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Engelli bireylerde özel eğitimin önemini, aile bireylerinin eğitim sürecindeki rolünü konuşacağız. Konuğumuz Necmettin Erbakan Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Başkanı Sayın Profesör Doktor Hakan Sarı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyi, iyi yayınlar diliyorum, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Efendim bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü, engelli bireylerin eğitim süreci ve alacakları özel eğitimin önemi hakkında konuşmak istiyoruz. Size soralım efendim. Sayın Sarı, beni duyabiliyor musunuz efendim? Sanırım hattımızda bir sorun.
Ee, biraz yayında kesinti oldu. Ben telefonumla bir başka yerdeyim. Dolayısıyla e, e, sorunuzu bir daha alabilirsem sevinirim.
Evet, tabii ki efendim. Ee, biliyorsunuz ki bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü efendim. Engelli bireylerin eğitim süreci ve e, alacakları eğitimin önemi hakkında konuşalım istiyoruz.
Efendim, e, hepinizin bildiği gibi iyi akşamlar diliyorum, e, iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle Ülke T V'ye üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla böyle bir e, programda e, yer vermesi ve genişçe yer vermesinden dolayı gerçekten hepinize e, bütün özel eğitim camiası adına teşekkür ediyorum. E, tabii ki e, her bireyin e, topluma kazandırılması son derece önemli. Bütün e, milli eğitimin genel amacına baktığımızda bütün e, bireylerimizin topluma üretici bir vatandaş olarak kazandırılması çok önem arz ediyor. Zaten bu bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na da açıkça belirtilmiş. E, bir, bir taraftan da Anayasa madde kırk ikide e, her Türkiye e, Cumhuriyeti vatandaşının e, temel eğitimi alması zorunlu ve mecburi olarak ama devlet tarafından ücretli olarak verildiği de açıkça belirtilmektedir. Ayrıca madde kırk ikide biliyorsunuz bütün engelli ya da özel gereksinim bireylerin bütün ihtiyaçlarının devlet tarafından ücretsiz olarak karşılanacağı da açıkça belirtilmektedir. Dolayısıyla bu çocuklarımızın özel eğitim sürecinden geçirilerek topluma kazandırılması son derece önem arz etmektedir. Biz her bir bireyimizi özel eğitim sürecinden geçirerek onları topluma kazandırmak bizim hem milli hem de manevi bir görevimizdir. Aynı zamanda bunların anayasal haklarıdır. Her ülkede olduğu gibi Dünya Engelliler Günü üç Aralık'ta tabii kutlanıyor. Dolayısıyla bizim ülkemizde çok coşkuyla kutlanıyor. Siz de tabii bunu gösteriyorsunuz. Bütün kutlamaları yani yayınlarınıza yer verdiniz. Dolayısıyla hem özel eğitimin içerisinde hem çocukların kendilerinin eğitimi hem de ailelerin eğitimi son derece önem taşıyor.
E, bu çocuklarımızı tabii ne kadar erken tanımlarsak, ne kadar erken eğitime başlarsak o denli bu çocukların topluma kazandırılması daha nitelikli e, bir şekilde oluşuyor. Dolayısıyla e, bizim tabii e, dört yaşından itibaren zaten özel eğitim anaokullarımız açıl, açıldı. Türkiye'de e, son derece yaygınlaştı. Artık özel gereksinim çocukların her birisi dört yaşından itibaren yani özel eğitim anaokullarında eğitimlerine başlayabiliyor ve on iki yıllık, ondan sonraki on iki yıllık eğitimi çok e, nitelikli bir şekilde e, tamamlayabiliyorlar. E, ve bu çocukların her birisinin on iki yıllık eğitimden sonra hem e, gerekli temel akademik becerileri e, e, öğrenebiliyorlar, hem de bir mesleki eğitim sürecine bir meslek öğrenebiliyorlar. Zaten e, engelli öğrencilerimizin e, bir kısmı da yüksek öğretime devam edebiliyor. Dolayısıyla bu anlamda son derece önemli bir iş yapılmış oluyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Engelli öğrencilerimiz anlamda eğitilerek e, topluma kazandırılması yüksek öğretim açısından da çok önemli. E, yüksek öğretimde de birçok sayıda aşağı yukarı yüz bini yapan, e, yüz bini bulan sayıda bir e, engelli öğrenci sayımız var. Dolayısıyla e, bugün e, ülkemizde son derece nitelikli özel eğitim e, hizmetleri devam ediyor. Hem sağlık hizmetleri, hem özel eğitim hizmetleri, hem de sosyal hizmetler bu anlamda e, çok nitelikli hale geldi. Dolayısıyla bu konuda devlet büyüklerimize de gerçekten e, teşekkür etmemiz gerekir. Minnettar olduğumuzu da belirtmemiz gerekir. E, dolayısıyla e, Ülke e, T V gibi gerçekten bu olayın farkındalık düzeylerinin artırılması, toplumun eğitilmesi ve toplumda biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli hanımefendisi e, eşleri de belirttiği gibi her mekanın engelliler tarafından kullanılabilir hale gelmesi, yani erişilebilir hale gelmesi gerçekten e, ülkemize çok sevindirici bir gelişme. Birçok Avrupa ülkesinde, hatta Amerika'nın bazı eyaletlerinden özel eğitim e, süreci ve niteliğine baktığımızda gerçekten çok nitelikli eğitim verdiğimizi söyleyebilirim.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Başkanı Profesör Doktor Hakan Sarı'ya çok teşekkür ediyoruz. Efendim bu akşam da ana haber bülteni